Evet Nez, bu hafta yine her zaman olduğu gibi çok şıksın ve cha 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 yapacaksın galiba bize az sonra.
Evet, cha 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 biraz da seksenler.
İkisini karıştırdınız.
Aynen öyle karıştırdık. Bakalım ortaya nasıl bir çorba çıkacak. <laughs>
Gerçekten merakla bekliyoruz. Sizi alkışlarla sahneye uğurluyorum. Evet sevgili izleyicilerimiz, Nez ve partneri Dima geliyor.
Birinci dansımız cha cha cha. Cha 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 dansında da e, gerçekten e, çok artık iddialı olduğumuzu düşünüyorum. Bu hafta en önemli şey biz e, iki günde iki dans çıkardık ve bir rekor kıracağız. Dansın diması, dansın divası. <laughs>
She's on a mountain top, burning like a silver flame. The summit of beauty and love, Venus was her name. She's got it, yeah, baby, she's got it. I'm your Venus, wonder for your desire. I'm your Venus, wonder for your desire. She's got it, yeah, baby, she's got it. I'm your Venus, wonder for your desire. I'm your Venus, wonder for your desire.
Bu güzel dans için teşekkür ediyoruz Nez'e ve partneri Dima'ya. Ve Sait Hoca'dan başlıyoruz yorumları almaya.
Evet. Nez çok güzel dans ediyor. Seni çok beğeniyorum. O ilk baştaki o kaza neden oldu?
Şöyle oldu. E, şurası bağlı olmadığı için dönerken e, dekor inince ekstra basamak yapmışlar.
Ha.
O da ona sabit değil.
Evet. Tabii.
Ondan oldu.
Ama dansın içinde yoktu zaten.
Yok zaten dansın dışında olan bir şey.
Ama takmamaya çalıştım.
Malşans ama o senin moralini bozdu değil mi?
E, ama sonrasında takmadım.
Evet, evet.
Profesyonellik.
O-
E, şarkı söylerken de öyle. Orkestrada bir sorun olabilir. Takmamak lazım.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz Azra.
Bunu ben de fark ettim. Ee, çok güzel devam ettiriyorsun ama her zaman bunu yapıyorsun. Ne olursa olsun her şey olabilir. Aksilikler olabilir. Mesela her zaman devam ediyorsun. Her zaman yukarıdasın. O yüzden tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler Tan.
Başındaki o meseleyi ben çok önemsemiyorum. Bu tip şeyler başımıza geliyor esasında. Orada nasıl davrandığımız çok önemli. Bana göre aşağı indikten sonra e, toparlamaya çalıştın. Sait abinin dediği gibi de biraz e, ilk başta bir tereddüt oldu belki ama sonradan profesyonellik vardı. Çabuk toparladın. Dansın içinde kendine özgür alanlar yaratmak diye bir şey vardır bizde. Bana göre o özgür alanları yaratabiliyorsun ve kendini çok daha rahat hissediyorsun. Tam bir şov kızısın. Tebrik ediyorum.
Saçınız çok güzel olmuş bu arada.
Öyle mi?
<laughs> Evet, çok yakışmış.
Kestirdim. Ya öyle şeyler yazılıyor ki, ki gidip kestirdim yani.
Çok beğendim. Çok güzel, çok yakışmış.
Acun.
Teşekkür ederim.
Bence de sahne sanatçısı olmanın avantajını kullandın. Hani o kazadan sonra herkes öyle toparlayamazdı. Hiçbir şey olmamış gibi sonra yüksele yüksele gittin. Seni seyretmek benim için her zaman zevk.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Alkışlarla Kırmızı Oda'ya uğurluyoruz sizi. Puanlarınızı da almak için thank you Dima. Hocam Nez izleyiciden büyük alkış aldı. Bakalım puanınıza yansıyacak mı bu durum? Hazırsanız görebiliriz puanınızı.
Altı.
Azra.
Yedi.
Tan.
Sekiz.
Ve Acun.
Sekiz.
Nez, gerilim arttıkça sen rahatlıyorsun sanki, öyle mi?
E, tabii ki e, kendinize olan güveniniz geliyor.
Özellikle geçen hafta.
Evet, çok doğru. E, yani dans ettikçe edesim geliyor. Ufak nazarlar olacak. Çok normal.
En yüksek puanı sen toplamıştın geçen hafta ama sonra...
Yok, Özge ile birlikte, Özge ile birlikteydik.
Evet, sanki haftanın birincisi olabilirdin.
E, önemli olan e, çok eğlenmek. Birinci olmasam da çok eğleniyorum ve dans etmeyi çok seviyorum.
Eğleniyor musun? Canım Türkiye'm ne yapsın, dans etsin mi?
Edelim hep birlikte.
Hep birlikte dans ediyoruz.